Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte 18 adet Yeniçeri kasası açılımı yapacağız. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 650 ya da 750 700'e çekilişimiz olacaktır. Bu arada app'in çekilişi falan yapacağız. Şöyle ben bir uğurlu sunucum 16'ya gitmek istiyorum. Şöyle bir ZP ya da XP çıkarırsak bizim için çok güzel olur. Açtım. 1000 zula parası güzel. Kanka hangi sunucuda açayım?
42 Konya'ya git.
Okey. 42 Konya'da totem yaparak açıyorum. Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Şöyle totemimizi de yapalım. Hadi açtım oğlum. Kesin bak güzel bir şey çıktı. Oo, 2000 zula parası. Kontrat alabilirim. Şimdi sunucu değiştirip şöyle bir rekabet sunucusunu açacağım. Arkadaşlar biraz video kasabilir. Dondu şu an hatta video. Şöyle Gaziantep mülteci kampı yapalım. Şöyle bir açtım aga. Hadi güzel bir şey. 2000 zula parası. Osman Tokat'ı istiyorum senden. Yani 5 tane bir Vendetta susturucu garantili deste çıksa. Pro 50'ye gidelim. Şöyle bir açalım. Açtım. Totem yapmadım ama. Şimdi 59 Tekirdağ'a gidelim. Zaten ben Tekirdağ'dayım. Murat'la gittik. Şu an şöyle bir totemimizi de yapalım. Şöyle gelelim. Şöyle materyaller. Şöyle hop açalım aga, hadi güzel bir şey. 3000 zula parası. Oğlum hep ZP çıkıyor lan.
İyi işte.
Oğlum ben sunucu 4'e gidelim. Bakalım burada ne verecek. Osman Tokat'ı istiyorum. Abi. Oyundan çık girme yapsam hep 2500 sabit veriyor. Neyse 27'ye gidelim. Hadi açtım aga, güzel bir şey. Abi hepsinden zip çıkıyor, bu ne? Videoyu yapamayacağım yoksa. Şöyle ben bir şansımı 30'da denemek istiyorum. Şöyle. Şöyle totemimizi yapalım. Hadi aga ne olur ZP çıkma. Ya yuh artık ya, yuh. Bu ne? Bir daha açıyorum aga, hadi güzel bir şey. Ha hiç olmuyor ya aga, bu ne? 36'ya gidelim. Açtım, hadi güzel bir şey çık.
Video olmuyor arkadaşlar. Oğlum Vendetta susturucu garantili dese ver ya. Bu ne? Muhammed kanka.
Sen hangi kasadan açıyorsun?
Yeniçeri de şey, bir tane sunucu söyle bana.
Ha, şu 190 tane 190 za alanı.
Hı hı. Bir tane sunucu söyle.
58'e git.
58. Bence güzel bir şey çıkar ya. İnanıyorum. Hadi oğlum güzel bir şey.
Şey, Fatih kasası aldın mı?
Ya yuh ama ya. Harbiden yuh ama ya.
Ne çıktı?
Hepsinden ZP çıkıyor.
İyi oğlum işte materyal almışsın.
Arkadaşlar kesinlikle bu kasayı almayın. Kesinlikle almayın. Çok kötü. Oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi az önce. Hadi oğlum bir tane daha açtım.
50 bin lira.
Ha şöyle XP ver ya. Artık bir de eğlence modunu açalım. Bu bug'a girmişti. Donuyor, oyun donuyor. Abi hadi açtım. Almayın arkadaşlar. Zağınıza yazık.
Kanka VS de at.
Zağınıza yazık. Şöyle bir ölüm maçı Nemrut'ta yapalım.
Sana diyorum.
Bir dakika kanka. Şöyle açtım aga, hadi güzel bir şey. Oğlum Vendetta susturucu garantili deste çıkmıyor artık. Bu nedir ya? Ya bu nedir ya?
Ben alırsam Fatih kasası alacağım.
Sunucu yüze gidelim. Arkadaşlar sizin şansınızı deniyorum. Açtım.
<clears throat>
Yok böyle bir şey. Arkadaşlar bir tane daha açacağım. Sunucu 17'de şansımı denemek istiyorum.
Kaç tane kaldı?
Bir tane kaldı son. Ya abi.
Sunucu yüzde açsana kanka.
Orada açtım kanka.
O zaman şeyde aç. 20'de aç.
96'da açalım. Ya burada güzel bir şey çıkacağına inanıyorum.
Aç.
Hadi oğlum son 1000 zula parası ne ya?
Ne çıktı?
Hepsinden 1000 zula parası çıktı.
Aa, yeni fırsat sandıkları gelmiş.
Kanka hepsinden 1000 zula parası çıktı. Bu ne ya? Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Videomuza geldiğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu burada bitiriyorum. Yeni kasa açılım videolarında yazacağım. Bu arada sunucularınızı yorumlara yazın. Öyle sunucu 100 olur. Sunucularınızı yazın, ben kasa alınca açacağım arkadaşlar. Hadi videoyu bitiriyorum. Hepiniz hoşçakalın. Bay bay.